Ve bir isme kulak vereceğiz. Doktor Zeynel Abidin Erdem, TABA Türk-Amerikan İş Konseyi Onursal Başkanı, Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Onursal Başkanı Sayın ZeynelAbidinErdem de şu anda telefon konuğumuz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın. Umarız yarın da bunu söyleyebiliriz. Günümüz aydın olur ve bu akşam Türkiye saatiyle 20.15'te başlayacak toplantıdan da elimiz dolu çıkar, pozitif, tıpkı Başbakan Erdoğan'ın girdiği gibi pozitif duygular içinde çıkarız. Böyle bir sonuca varacağımıza inanıyor musunuz?
Türkiye bugüne kadar hiçbir oyunu kaybetmemiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümeti Osmanlılardan bu yana düştüğü her sıkıntıda sonuçta zafere ulaşmışlardır. Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde cereyan eden olayların Amerika ile birlikte veya Amerika'sız bu işi halledebilecek nitelikte fiziki güce ve manevi güce sahip olduğunu söylemek istiyorum. Tabii ki Amerika dünyada azımsanmayacak, kenara konmayacak ve müttefikliğimiz dolayısıyla Türkiye'nin çok önemli kavşak noktasında her zaman beraber olduğu bir devlettir, bir ülkedir. Ama bugüne kadar Amerika'nın Türkiye'ye olan borcu ödenmemiştir. Hep hanesinde Amerika borçlu kalmıştır ve hep bilinmeyen çift diferansiyelli denklemler gibi altı anlaşılmayan bir yığın hadiseyle sonuç bağlanmıştır. Yani 100 üzerinden 101 dostluğu Türkiye her zaman sergilemişken tezkere hariç bu olayda biraz Türkiye'nin kafası ve Türklerin kafası karışıktır. Hatta Güneydoğu Anadolu bölgesi Kürtlerimizin de kafası karışıktır. Ancak temas etmek, ziyaret etmek, konuşmak ve başbakan sıfatındaki bir şahsın Türkiye'yi temsilen, 80 milyonu temsilen gidip Bush'la konuşmuş olması pozitif bir değerdir. Çünkü ben bunları Sayın Özal, Sayın Demirel, Sayın Ecevit, Sayın Çiller ve Sayın Erdoğan'la daha evvel de bizzat giderek katıldım ve gözlemledim. Bu olaylar önemli olaylardır. Ama Türkiye'de bilinmesi gereken çok önemli bir şey var. Medyanın üzerine düşenini ters bir döngüyle halka aktardığıdır. Yani birçok Güneydoğu Anadolu bölgesini tanımayan, birçok Güneydoğu Anadolu bölgesinde hayatta bir emeği olmayan yazar, çizer, bozar, ilim adamı, Türkiye'nin Kuzey Irak'a güneyiyle teslim olmak üzere olduğu hissi yaratmaktadır. Bu tamamen boş, tamamen anlamsız, tamamen değersiz, tamamen bir takım faraziyelere dayanan, altı doldurulmamış ve uzaktan kumandayla makale okuyarak elde edilen bilgilerin aktarılmasıdır. Türk medyası bu arkadaşlara bu konuşmaları için fırsat vermemelidir.
Evet.
Güneydoğu Anadolu bölgesi Türk'ü Güneydoğu Anadolu bölgesi Kürdü kardeş ve akrabadır. Herhangi bir şekilde gayri safi milli gelir anlatıldığı şekliyle anlatıyorum. Güneydoğu Anadolu bölgesinde 4000 dolarla 5000 dolara ulaştı da Güneydoğu Anadolu bölgesinin, pardon, Kuzey Irak'ta 4000 dolara ulaştı da Türkiye'de de 400 dolar gibi bir ifadenin kullanılması tamamen yanlış ve bilimsel açıdan boştur. Neden? Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm toprakları üzerindeki vatandaşların gayri safi milli geliri bugün 5500 dolara ulaşmıştır. Ayrıca Güneydoğu Anadolu bölgesine Türkiye'nin toplanan vergilerinin kısmı azamı harcanmaktadır.
Evet, yorumlara dikkatle yaklaşılması gerekiyor diyorsunuz. Ben size hem TABA Onursal Başkanı hem de bölgeyi çok iyi bilen bir iş adamı olarak da sormak istiyorum. Hem ekonomik yaptırımlar konusunda bu çerçeveden baktığımızda Rice'ın açıklaması Kuzey Irak'a zarar vermemeli boyutundan da bakacak olursak. Hem de en son Bakan Unakıtan'ın bir açıklaması vardı. Bunu birkaç kez Bakan Tüzmen de dile getirmişti. 10.500 dolarlık kişi başına bir gelirimiz olsa bugün terörden bahsetmeyiz. Gerçekten böyle midir?
Böyle, bu tamamen doğrudur. Olacak da önümüzdeki çok kısa bir zaman sonra Türkiye bu adımlarını bu şekilde koruyarak yürürse 10.000 dolarlara doğru tırmanacağız ve Kuzey Irak aşağıya düşecek. Çünkü Kuzey Irak'ta ve Kuzey Irak'ın altında güneyde gelişmekte olan ve bir gün barış zannettiğiniz ve bir gün el sıkacaklarını düşündüğünüz olay tam tersi gelişmektedir. İç savaşa doğru, felakete doğru sürüklenmektedirler. Zaten dış güçler Türkiye'nin dikkatli, itidalli, akıllı, çok seçici olması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Dış güçler bu kargaşanın içerisinde, bu çukurun içerisinde Türkiye'yi de sürükleme adına işte gördüğünüz müsamereyi devam ettirmektedirler. Bir taraftan birileri öldürülüyor, kaçırılıyor, öbür taraftan öbürleri alınıyor, geri getiriliyor. Anlaşılmayan bir denklem, çift diferansiyelli bir denklem dedim. Ben fen adamıyım, ben müsbet ilimciyim. Bu diferansiyelsiz denklemdir, diferansiyelli denklem değildir. Anlaşılmıyor, altı anlaşılmıyor, okunmuyor.
Peki efendim, tam zirveden bir gün önce bu adımların atılması mesela siz de dile getirdiniz. Bu biraz önce Sayın Rıcalı'ya da sordum. Bir göz boyama mı yoksa bizim katı tavrımızı yumuşatmak adına bir adım mı? Nasıl okumak lazım bu denklemi? Sizin de söylediğiniz gibi zor bir denklem.
Bunun tahlilini yapmak kolay değildir. Bugün Sayın Bush'la Sayın Başbakanımız Sayın Erdoğan'ın görüşmesinden sonra alınacak olan kararlara bağlamak istiyorum. Peşin bir şey söylemek doğru değildir. Türkiye Amerika'nın müttefikidir ve mücadelesinde Amerika'da Türkiye'nin müttefiki olduğunu söylüyor ve dünyada 1950'den beri Türkiye Amerika için kan kaybetmiştir.